Taşınmaz tüm mal varlığını tedbir. Ulan köpek, ulan şerefsiz.
Emre ne olur bak seni kışkırtmak için yapıyor, izin verme buna, olur mu?
Kendi düşeni ağlamaz Emre Aksoy. Bunu daha önce düşünecektin. E bizim de senden beklentilerimiz var.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan sen? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum?
Emre bak seni kışkırtmaya çalışıyor, anlamıyor musun?
Lan oğlum ben seni, lan ben bunu senin yanına bırakmam lan.
Emre seni kışkırtmaya çalışıyor lütfen.
Ya senin için ne kadar üzgün olduğumu bilemezsin ama bütün bunlar senin suçun ve bu konuda yapabileceğin hiçbir şey yok. Biz Emre Aksoy'un tasarımları için yatırım yaptık Aksoy Holding'e. Nurten Hanım bütün sektöre senin işinin başında olacağını ve profesyonelce çalışacağını söyledi. Ama sen ne vaat edilen tasarımları yaptın ne de şirket toplantılarına katıldın. Şirketi boşladın ve bizi kasten zarara uğrattın. Adnan Korkmaz'ı yok saymanın sonucu bu. İşini yapmalıydın ama artık çok geç. Sonuçlarına katlanacaksın.
Oğlum o kadar kolay bir şey değil. Ben öyle ya da böyle o tedbir kararını kaldıracağım. Duyuyor musun beni? Ondan sonra sizi mahvedeceğim lan.
Sen bilirsin ki o tedbir kararı öyle kolay kalkmaz Emre Aksoy. Biz istersek kalkar ama tahmin edersin ki biz istemiyoruz. Ama senin için çok cazip bir teklifim var. Çok kolay bir yol daha var. Hisselerini sat, özgürlüğünü kazan.
Oğlum sen aklını mı kaçırdın lan ha? Mal mısın oğlum sen? Sen gerizekalı mısın lan?
Merak etme, paranı alacaksın. Hatta senin için müthiş bir rakam düşündük bile. Konağın ve holdingin piyasa değerinin %10'unu sana vereceğiz. Bence fena fikir değil ha? Ne dersin?
Öldürürüm lan seni!
Bak seni sinirlendirmeye çalışıyor. Oyun yapıyor sana, düşme bu tuzağa lütfen bak.
Oğlum mahvedeceğim lan sizi. Duyuyor musunuz? Sizi ben pişman edeceğim ulan. Sizi pişman edeceğim. Allah belanızı versin lan. Allah belanızı versin.
Gösteri daha yeni başlıyor.
Emre, Emre dur lütfen. Bak lütfen sakinleş, olur mu? Onların istediği de bu zaten. Seni kızdırmak, sinirlendirmek, çığırından çıkmanı istiyorlar. Olmayacak hatalar yapmanı bekliyorlar. Onlara izin vermemelisin.
Her şeyimi tedbir koymuşlar Hicran. Elimdeki, avucumdaki her şeyi.
Ya bu neyi değiştirir, ne önemi var Emre? Bırak, bırak alsınlar her şeyi. Bunu alamazlar Emre, bizi alamazlar.
Bak ben sizin için
Biliyorum ne diyeceğini ama hiçbir önemi yok. Benim için tek önemli olan şey kızım ve sensin. Gerisi benim umurumda bile değil.
bu kadar kolay vazgeçemem Hicran. Bu konak, holding, sahip olduğum her şey bana ailemden miras. Ya ben bunları kutsal bir emanet gibi korumak zorundaydım. Ya her taşın altında benim ailemin alın teri var. Bana geçmişte emanet edilen her şeyde Meleğin geleceği var.
Ben mazimizi bu kadar kolay yıkmalarına izin vermem. Bana boyun eğdirmelerine izin vermem. Her şeyimi geri alacağım.
Sen demiyor muydun bana? Sıfırdan yeni bir hayata başlayalım. Gidelim buralardan Hicran demiyor muydun? E tamam, hadi gidelim. Yeni bir hayata başlayalım sıfırdan, biz olarak.
Elimdeki her şeyi o akbabalara bırakmamalıydım. Her şey değerinde satılacaktı. İşte o zaman ne Meleğin geleceği ne de bizim hayatımız riske atılmayacaktı. Hicran anlamıyorsun. Bak, onların derdi benim hisselerimi almak değil. O mafya bozuntuların tek derdi benim hayatımı ele geçirmek. Ama ben buna izin vermeyeceğim. Bunu başaramayacaklar.
Emre. Emre aşkım. Geçti hepsi. Her şey geride kaldı. Ben her şeyi planladım. Bembeyaz orkideler sipariş ettim. Masallardaki gibi bir düğün olacak. Sonra beni kollarına alacaksın. Sımsıkı saracaksın. Sonsuza kadar asla ayrılmayacağız. Ne? Ne dedin sen? Hicran mı dedin? Ne dedin sen? Hicran mı dedin? Hicran mı dedin? Yardım edin. Ben delireceğim. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Yalvarırım ya, kurtarın beni. Ben delireceğim artık. Ben delireceğim. Ben aklımı kaçıracağım artık. Ne olur. Yalvarırım ya, yalvarırım. Ya yalvarırım, kurtarın beni ya. Lütfen. Ben kalamam burada. Ben kalamam burada ya. Çıkarın beni buradan ya. Çıkarın. Ben yaşayamam burada, ölürüm. Yalvarırım. Yalvarırım, kurtarın beni. Sen Sen ne diyorsun? Yani hayatımı mahvet. Saçmalıyorsun Cihan.
Ben... Ya bütün gerçekleri benden duymanı istedim. Ben bunu sana söylemeye çabaladım hep.
Hayır. Hayır, hayır Cihan, öyle bir şey yoktur. Yani sen merhametli birisin. Öyle bir şey yapamazsın. Sen öyle biri değilsin ki.
Beni ıslah evinden baban çıkarttı. Annemin tedavi masraflarını da baban üstlendi. Bugüne kadar hayatta benim elimden tutan tek adam oydu. Tabii ben şimdi anlıyorum. Aslında vicdanen beni kendine borçlandırmış.
Ben senin borcunun diyeti miyim?
Yeter. Leyla'ya bir şey olduğunu sandığım için geldim ben buraya. Ama bu saçmalıklar için beni çağırdıysan boşuna zahmet etmişsin.
Bence bir kere daha düşün. Hı? Benimle düşman olmak istemezsin.
Senden mi korkacağım Adnan? Elinden geldiğini ardına koyma.
Aynen öyle yapacağım. Hiç merak etme. Eğer benim olmazsan bedelini ödeyeceksin.
Hah, ben de sizi bekliyordum. Bana az şekerli bir keyif kahvesi yapar mısınız? Bu konağın artık yarısı benim. Ben olsam bana iyi davranırdım. Malum, çalışanlarıma karşı tavrım her an değişebilir.
Tabii Koray Bey.
Çabuk olsun lütfen. Beklemeyi sevmem.
Bakın bu saçmalığa hemen bir son vereceksiniz, tamam mı? Duyuyor musun beni? Nasıl olabiliyor ya bu? Ha? Nasıl olabiliyor? Benim bütün mal varlığım nasıl bloke olabiliyor? Kim imzaladı o sözleşmeyi? Ha? Murat da oraya nasıl girdi? Bunların hepsini öğreneceğim, tamam mı? Hepsini. Eğer bir an önce bu işi çözmezseniz hepinizi kovarım. Duyuyor musun beni? Hadi.
Ulan aklımı oynatacağım ya. Lan aklımı oynatacağım. Bunlar beni katil edecek ya.
Emre, onlara istediklerini vermek istemiyorsan bak sakin olmak zorundasın lütfen. Eminim ki akıllı bir yolla onların üstesinden geleceksindir.
Hicran şu an benim beynim durmuş durumda, anlıyor musun? Benim şu an tek istediğim şey o herifin gırtlağına yapışmak. Gel.
Emre Bey, rahatsız ediyorum ama
Ne oldu?
misafir yani Koray Bey.
Hafize ne oldu?
Konağın yarı sahibi oymuş. Emirlerine harfiyen itaat etmeliymişim. Kahve yapmamı istedi efendim.
Bu kahvenin fincanını ben sana...
Emre, Emre!
Koray, hadi defol git. Hadi. Kendine bulaştırma beni.
Bulaşırsan ne olur?
Beni öldür diye yalvarırsın.
Emre lütfen.
Hicran karışma. Bak, seni bir daha uyarmayacağım. Defol git evimden.